Zikir, Kur'an demektir. Ehli zikir de ehli kitap demektir. Kur'an-ı Kerim'de zikir deyince kitap anlaşılır. Öyleyse ey Müslümanlar, mal mülk derdiniz, çoluk çocuk endişeniz sizi Allah'ın kitabına gitmekten alıkoymasın. Gece gündüz Allah'ın kitabını tanıma, Allah'ın kitabını okuma, öğrenme ve onu hayatınıza aktarma kavganızdan aman sizi alıkoymasın. Hiçbir meşguliyetiniz sizi kendinizi Kur'an'ın eğitimine teslim etmekten alıkoymasın. Bu münafıkların işidir ey Müslümanlar. Siz münafıklık özelliğini üzerinizde taşımayın. Ya da bir de zikir, hayatımızın her bir konumunda, hayatımızın her bir kademesinde Allah'ın bizden istediklerini hafızamızda canlı tutup ona göre bir hayat yaşamanın adına zikir denir. Öyleyse ey Müslümanlar, dünyalık endişeleriniz, çoluk çocuk endişeleriniz sizi Allah'ın istediği kullukları gerçekleştirmekten alıkoymasın.